Al, al. Al. O alınmaz artık. Al, o alınmaz. Bunu ye. Onu mu alacağız? Onu sileyim. Getir elini, elini getir. Al. Al. Yapışak mı oldu? Kirlendi mi? Barış şuradan şey çıkarıversene. Barış. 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 Mendil çıkarsana Sadem eli yapışak diye kullanamıyor.
Kanım ağrıyor. Kan kan. Usta koyun gördüm.
Al.
Efendim. Efendim. Eve mi?
Dur silelim.
Eve gidelim mi?
Al sildim al.
Efendim?
Ye. Ye gari.
Efendim? Ne oldu?
Ye.
Esme?
Sadem ye bakalım. Hadi ye.
Ya.
Ye. Orasını değil. Burasından.
Eve gitmeyelim. O zaman.